Hüseyin, bugün ne yapmamız gerektiğini düşünüyorsun?
Aklım almıyor. Çok sıkıldım. Hey, harika bir fikrim var. Hadi Samcraft onun evine yumurta atalım.
Harika bir fikir gibi görünüyor Yılmaz.
Ben de sana katılıyorum Hüseyin. Hadi yapalım.
Tamam, hadi gidelim. Vay vay vay. Bakın burada ne var. Samcraft onun evi. Evet Yılmaz, madem bu senin fikrin, niye ilk çekimi zevkle yapmıyorsun?
Memnuniyetle. Ha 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 ha. Aman Allah'ım, bu çok komikti. Yani, sadece bir yumurta attım ve evi şimdiden bok gibi oldu.
Sana katılıyorum Yılmaz. Bu çok komikti.
Ben de seninle aynı fikirdeyim Hüseyin. Ha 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 ha. Evet Hüseyin, Samcraft onun evine yumurta atma sırası sende.
Ayıp olmasın Yılmaz. Ayıp olmasın. Ha. O da çok komikti. Gülmekten kendimi alamıyorum. Yapamam. Ha.
Kesinlikle katılıyorum Hüseyin. Bu öncekinden bile daha komikti.
Evet Yılmaz, sıra sende tekrardan.
Bana iki kere söylemene gerek yok. Ha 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 ha. Bu şimdiye kadarki en büyüğüydü. Ve bu da şimdiye kadarki en iyisiydi.
Sana katılıyorum Yılmaz.
Okay, I am going to watch TV for a few more minutes. And then I am going to get some lunch. What? What the hell is that noise? Wait. Why are there two strangers in my yard? And what are they doing? Oh my god. I can't believe those idiots would throw eggs at my house. And wait a minute. Those people look like Hüseyin and Yılmaz. That's it.
Ha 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 ha. Aman Allah'ım, gittikçe daha da komikleşiyorlar.
Hey! Hüseyin and Yılmaz, how dare you throw eggs at my house? That's it. Go home while I call your parents.
Aman Allah'ım, tam bir boka battık.
Aman Allah'ım. Hüseyin ve Yılmaz, Samcraft 10 evine yumurta attığına inanamıyoruz. Böyle bir şeyin yapılmasının yasa dışı olduğunu biliyorsunuz. Bu kadar yeter. İkiniz de 5'er ay cezalısınız.
Hemen odanıza gidin. İkiniz de.
Wo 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 wo.